Yepyeni bir günden hepinize selam. Bugün ne yapıyoruz? Bebeğin kıyafetlerini yıkayacağız. Öncesinde e, makinenin kireç tutmuş yerlerini, deterjan koyma başlığının yerini temizleyeceğim. Ondan sonra da beyazlarla, ilk başta beyazları ayıklayarak çekeceğim. Benimle birlikte olacaksınız ama bir yandan da ben Reels olarak da video çekmek istiyorum. Hadi şimdi başlayalım. Ağız mendilleri ve şapkaları koyacağım hemen. Şimdi ilk postayı yıkadım. Hemen asma kısmına geçiyorum. Bu turda da bunları yıkayacağım. Ünlülere. İçeri Bakacağım başka yünlü var mı? Şimdi ikinci partta yünlülere yine açık renklere ayıracağım. Mesela bu battaniye, bu diğer battaniye, bu hırka. Ben etiketlerini koparmışım zaten. Yine bu hırka. E şimdi şöyle, daha öncesinde de zaten burada yaptırmıştık ya, benim evde kedi var. Yatak odasındakini böyle hafif tırmanadığını çektirdiğinde düzeliyor.
Nesta.
Nesta mı o? Aynen, ondan istiyorum yine.
Farklı.
Galiba değil mi? Şu açık.
Evet, buradaki biraz açık, buradaki biraz daha açık olan.
Tam açık olan. Hı hı, aynen.
Tamam.
Şimdi bir köşede fon istiyorum.
Değil mi?
Tamam.
Tek bir taraf.
Güzel.
Hı. Bak böyle daha güzel duruyor.
Sen de.
Bu.
Evet, böyle daha güzel oldu
Hı hı. Aynen bu.
Bak benim zamanımda o renk yoktu.
altındaki de. Bu kartela yeni geldi ama da.
Aynen bu yatak odasındakine benziyor.
İki aylık falan kartela.
Çünkü benim zamanımda hep ben yırtılma yoktu. İyi değil mi o?
Hı hı, bu. Bu daha güzel durdu.
Tülle iyi durur değil mi Özlem?
Şimdi fon. Ben fonu istediğim model göstereyim mi?
Tamam.
Bir de unutmadan onun korniş değişsin. Şimdi güneşlikte oldu ya, üçlü korniş takılsın Özlem.
Şimdi ben de şurada divan var.
Sor bakalım dedi de.
Divan, IKEA divanı biliyorsunuzdur göster.
Biliyorum.
Onun böyle yüksek ya birazcık. Şu bağlama yeri de hani daha yüksekte.
Tamam. Daha yüksekten istiyorum. Onu
Hı, sor.
Ben kumaşını çok beğenemedim ya.
Ha, daha...
Bunda fırfır kötü durmaz değil mi?
Hayır, durmaz. Güzel.
Şu ikisi yan yana güzel duruyor aslında.
Ütü istemiyor değil mi? Hmm, o lilamsı gibi.
Yok, bu lila gibi, evet. Bu ikisi daha güzel duruyor şöyle yan yana.
Sen bilirsin.
Daha tatlı duruyor.
Hı. Kaç sene oldu? Travma yaratmış mı?
Şimdi eve geldik. Perdeyi seçtik. Akşam Ikea'ya gideceğiz. Şifonyer geldi. Onu alacağız. Sonra birkaç daha bakacağım şey var. Ondan sonra eve döneceğiz. Ama bir yorgunluk kahvesi. Aslında Ikea'dan sonra daha <laughs> yorgunluk olacak ama ben önden hemen içiyorum. İnşallah son olarak biz Ikea'ya geldik yine. Değil mi? Aynı ölçü, aynı renk.
Aynı değil mi oğlum?
Aynen aynen. Tamam, bitti.
Tamam işte beyaz.
Evet. Bu kadar olur ha. İyi ki o kutuyu düşürdün.
Vallahi düşünürsen göremeyeceksin.
<laughs> Ve bitti. Bitişe gidebiliriz. Ve şifonyer de gelmiş. Bitti. Ikea turu, Ikea macerası bitti. Bu sefer her ürünü bulduk. Şansa çok iyi oldu.
Ne kadar oldu burası? dört bin iki yüz, dört bin altı yüz.
Yeni bir günden hepinize selam. Dün en son nerede bırakmıştım? Ikea'da bırakmıştım size. E, Ikea alışverişimizi tamamladık. E, Hemnesi aldık, e, organizerlere aldık. Hem bir de dolap kulbu vardı. Dolap kulbu e, ilk başta yine bulamadık. Sınırlı stok diyordu. Yine bizim geçen hafta orada hani kullanacağımız dolap kulbundan bir tane vardı. O duruyordu sadece ama bize iki tane lazımdı o dolap kulbundan. Sonra işte beyazı değil de gri olanı e, daha çok vardı. Hepsi işte bir kutunun içerisindeydi. Eşim o kutunun içine bakayım derken kutu pat diye yere düştü. Düşünce tam kaldırırken altından bir baktık bizim kulp, diğer kulp yani. O kadar sevindim ki arkadaşlar anlatamam. E, çünkü şey kulpsuz da olmuyor. Dolabı alt taraftan açmak gerekiyor. Bayağı böyle eğilip böyle açmak gerekiyor falan. E, stok da zaten birazcık zor geliyor böyle şeylerde. Yani eşim o kutuyu yere düşürmeseydi muhtemelen biz yine ah gelmemiş deyip geri dönecektik. Şansı dün işimiz güzel gitti. Hep böyle gider inşallah. Şimdi e, çamaşırlara bakacağım. Bebeğin kıyafetlerine bakacağım. Kuruduysa ikinci partı hemen makineye atmak istiyorum. Bir tane böyle çekmece içi organizer aldık. Dolap içi organizer yine hurç aldık. Fermuarlı. Divan için lastikli çarşaf aldık. Bu arada normalde divanların ölçüsü sekseni iki yüz. Hani normalde tek kişilikler doksana iki yüz olduğu için bunu almam gerektiğini kayınvalidem söylemişti. O yüzden böyle bu şekilde aldık. seksene iki yüz olacak şekilde. Yine dolap içi organizer. Daha sonra böyle pıt pıtlı poşet aldık. Bunu da e, Eltim söyledi, Hidi söyledi. Ben çantası hazırlarken bebeğin kıyafetlerini işte paket paket e, ona koyuyorlar dedi. Çok mantıklı geldi bana dedi. Ben de dedim ki alayım hemen görmüşken en büyüğünü aldım. Şöyle şu şekilde. Ve o az önce bahsettiğim arkadaşlar dolap kulbu. Bu. Yani normalde sadece bir tane vardı. Sonra işte o kutunun düşmesiyle altında hemen diğer parçayı bulduk. E şimdi bugün bu yünleri yıkayacağım hemen. Atıyorum. otuza altı yüz şeklinde kapatıyorum. Çok az bir deterjan dökeceğim. Muhtemelen çok geç kuruyacak bu da. Döktüm ve başlatıyorum.
<laughs> Açıyorum. Anneyi kaldırma. Anneyi kaldırma. Anneyi kaldırma. Bime bebekle ilgili aktüel ürünler gelmiş. Ben çok geç gördüm. Normalde sabah dokuzda <laughs> kapıda olmam lazımdı. Şaka bir yana şimdi kargo bırakacağım. Kargo bırakırken de dönerken bir bakarım. Hı hı, tamam. Bebek askısıyla ısı nem ölçer aldım. Başka Bir ama şey kapıyı kapatıp açacağım.
Acele etme. Bunları koy içine.
Anadolu rock mı?
Ha, öyle bir
Gitar mı?
Saklanmış bir şey var, git bak.
Aşkım. Ne yapıyorsun sen burada?
Olmaz aşkım, daha ne yeter? Bu şey falan internet buralarda kurduk zaten.
Ellerine sağlık.
Ay için.
Teşekkür ederim. Güzel oldu. Ben bayağıdır balık yemiyorum. Uzun bir aradan sonra balık yemeye gidiyoruz. Bugün pazar günü inşallah çok fazla sıra yoktur.
Balıkla işleri yok, ben anlamadım.
Ne çilek mi? Ay biraz acıktığım için çok hızlı yemişim.
Evet, sen altmış ya.
Evet. Ağırlık çöktü, zar zor yürüyorum.
Çok hızlı.
Aynen. Gözüm döndü bir an. Çok bekledik ama o yüzden bugün çok kalabalıktı bu arada. Bir saat kadar bekledik, hatta bir saatten de fazla. Ama çok tatlış bir aileyle tanıştık. Onlarla muhabbet ettik falan. Zaman biraz daha hızlı geçmiş oldu.
İyi, hadi bırakalım.
Güzel oldu. Ya bak ya, ya muhalefet ya, her şey fırlama. <laughs> Sadece bu kadar kaldı yeni doğan kısmı. Bunları da hemen yıkıyorum ve ütüleme kısmına geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar banyo setini tamamladım ben. Bunu Reels olarak da paylaşacağım tekrardan ama hızlıca bir göstermek istiyorum. Çok para vermeye gerek olmadığını düşünüyorum. Herkes aynı şeyi söyleyip durdu zaten. Şöyle Baby Jam'in banyo küvetini aldım. Bunun banyo filesi de var ama şu an ne taraflarda göremiyorum. O sanırım içeride kaldı. Onu da birazdan gösteririm. Yine Baby Jam markasının banyo filesini aldım. Beyaz bir havlu. Bu hediye gelmişti. Ve yine Funna Baby'nin bebek havlusu. Şimdi diğer kutuları açmadım. Birlikte açalım istiyorum. Yine Baby Jam markasının arkadaşlar saç tarağını aldım. Şöyle iki adet. Ve bu da kovası. Bayağı büyükmüş. Ben küçük bir şey bekliyordum. Bu da maşrapası arkadaşlar. Bu şekilde. Aldığım başka şeyler de var da onlar içeride kaldı. Onları da birazdan gösteririm. Bu da doğal deniz süngeri. Bu çok öneriliyor yeni doğan döneminde. O yüzden bunu almak istedim. İndirimdeydi de aldığımda iyi oldu. E, hepsini set olarak göstereceğim arkadaşlar size.
<laughs> Şu incikli cincikleri neyse.
Aa, aynen.
Hadi bakalım. Bunları askıya mı alacağım? Bismillahirrahmanirrahim.
Onu asabiliriz askıya.
Bana
Hediye hediye almış.
neyse ki ama çok kız çekimi hesap etmedim de şunu giydim.
<laughs>
Daha şık bir şey giyebilirim.
Ya.
Kısa kollu falan değil miydi?
Çok güzel ya.
Gördüm. Gençlik kaldı bunlarda.
Çok tatlı. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Genç. Anne, cici anne.
Ha, cici anne daha güzel değil mi? Ha. Cici annesi. Ya çok tatlı ya yiyeceğim.
Hidayet cici annesinden.
<laughs> Tatlı ya.
Başka
Bunlar dedi çok kullanışlı dedi.
Teşekkür ederiz. Evet.
Her gün şurada.
<laughs> Açayım da ışık gör gününü.
Aç. Bu da sarı.
Sarı değil ki bu. Yani arkadaşlar avizenin şeklinden midir, kullandığımız ampulden midir bilmiyorum ama buraya ne taksak böyle loş oluyor ya. Sanırım <laughs> avizeyi değiştireceğiz. Ya Hakan! Dalga geçme benimle, git şuradan. Başka bir ampul bulduk. Beyaz ışık. Bu sefer gerçekten beyaz ışık. Bu daha iyi oldu. Yine loş bu arada. Yine çok aydınlık olmadı. Muhtemelen avizenin şeklinden dolayı. Şu kısım çok böyle aşağıda. O etki etmiyor. Engelliyor ışığı sanırım. Çok güzel çıkıyor. <laughs> Aşkım.